Herkese merhaba arkadaşlar. Özberk çiftinden özel bir video ile Ortaya Karışık kanalı yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel anlarını ve en güzel anılarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Gökberk Demirci Yemin dizisinin Emir Tarhun'undan ve İçimizden Biri dizisinin Özge Yağız'ın e, Havva Aladağ karakterine can verdiği dizinin setinden paylaştığım birbirinden özel videolarımı izleyip kanalıma destek olmaya devam ediyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.